Merhaba arkadaşlar. Hadikatü's-Suadâ okumalarının bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Sona gelmek üzereyiz yavaş yavaş. Bugün 9. bölümde devam edeceğiz kaldığımız yerden. En son muntazırı şehadet oldu. Yani şehadeti gözlemeye başladı, beklemeye başladı demiştik. Ve burada bırakmıştık. Şiir. Şem'i hayatı subh-ı ecel verdi ızdırap. Mülki fena seyle adem saldı inkılap. Gülzar-ı ömre kıldı eser, sarsar-ı hazan, desti zamane rişte-i ümide verdi tab. Bakalım. Türkçesi ecel sabahı hayat mumuna sıkıntı verdi. Yokluk seli varlık yurdunu değiştirdi. Sonbahar yeli ömrün gül bahçesini olumsuz yönde etkiledi. Zamanın eli umut ışığını yaktı diyor arkadaşlar. Rivayettir ki, rivayet olunur ki ol servi riyazı şeriat, şeriat bahçelerinin servi ağacı, sarsarı hücumu ada, düşman hücumunun, dakika niye böyle oldu? Geçiş yapamadım da. Düşman hücumunun sert rüzgarından, şiddetli esen rüzgarından ve seyli sihamı eşkıyayla, o eşkıyaların, asilerin oklarının seyliyle, akışıyla merkepten düşüp, bineğinden düşüp bihod olduk da, bihod kendinden geçme arkadaşlar. Bir kendinden geçtiği zaman münafıklar bir bir, iki iki kastı katl idüp, teker teker, çifter çifter katletme kastı ile ne yapmışlar? Mukabiline geldikte, karşılarına geldikleri, yani karşısına geldikleri zaman ruhsar mübarekin görüp, onun mübarek yüzünü görüp şerm idüp, yani utanıp tehir ederlerdi. Onu öldürme kastlarını ertelerlerdi. Geri dönerlermiş yani. Dökmek evladı Resul'ün kanını asan değil. O sebepten kim bu kan her kana benzer kan değil. Yani peygamberin evladının kanını dökmek hoş değildir, esen değildir. O sebepten ki bu kan her kana benzeyen kan değildir. Akıbetül emr, yani sonunda Şimri Lain gördü ki Leşker, yani o lain Şimir gördü ki asker, ordu ol Hazretin katlinde tehir ederler. O Hazretin katlinde ordu tehir ediyor. Yani gecikiyor, erteliyor, geri dönüyor. Feryada geldi ki ey bihamiyetler, ey haysiyet yoksunları, ey şerefsizler. Hamiyet, şeref, haysiyet demek arkadaşlar. Bu ne tehirdir, bu ne ertelemedir, bu ne geri dönmektir. Der'a bin Şeriki bir devlet gelip o devletsiz, o bedbaht Der'a bin Şerik gelip ol Hazreti Said-i Mübarek'in mecruh etti. Derha bin Şerik geldi Hazreti Hüseyin'in Said-i Mübarek'in mübarek kolunu, Said arkadaşlar bilekle dirsek arasındaki kısmı kolun, onun mübarek kolunu mecruh etti, yaraladı. Ve Sinan bin Enes ketfi mübarekine, mübarek eline, avucunun içine bir ok urup, bir ok atıp ol iki zahmdan, ol iki yaradan şehzade-i alem, alemin şehzadesi ihtiyarsız düşüp, yani gayri ihtiyari olarak düşüp Haki Kerbela'ya tezelzül bıraktı. Kerbela toprağını titretti. Ve ol vakadan, sükkanı tahtesseradan Süreyya'ya gulgule çıktı. Yani yeryüzünün sakinlerinden Süreyya yıldızına kadar bir feryat çıktı. Hazreti Hüseyin yere düştüğü zaman. Devranı felak, devranı felek, feleğin devranı dönüşü serasime olup sersemleyip derdi ki, aya bu ne emri kabihtir. Yani şaşkınlık bir ifadesi arkadaşlar aya. Acaba bu ne çirkin bir emirdir. Ve daire-i zaman ızdıraba düşüp, zaman dairesi ızdıraba düşüp teessüf çekerdi. Teessüf esef çekmek, yani üzüntü çekmek arkadaşlar. Aya bu ne zulmü sarihtir, bu ne açık bir, acaba bu ne belli aşikar bir zulümdür derdi. El kıssa, yani kısaca hikayeye dönecek olursak Havli bin Yezid'i ashabi, yani Yezid'in oğlu Havli ve Anun ferzendi ve onun oğlu Şibli bin Yezid ittifakla beraber piyade olup, beraber yürüyüp kastına işte piyade olup ol ser efrazun, o yüce, o mümtaz kişinin ser-i mübarekin bedeni şerifinden cüda kılmak kastına müteveccih oldular. Bu iki kişi Hazreti Hüseyin'in başını, mübarek başını şerefli bedeninden ayırmak için ona doğru yöneldiler.
İkdam ittükte, yani bu çabadayken mehabet müstevli olup bir korku onları, mehabet korku, mehabet bir korku onları zapt edip müyesser olmadı. Onlar için kolay olmadı. İsmail-i Buhari'den nakldür. İsmail-i Buhari'den nakledilir ki şehzade düştüğü saatte, şehzade yere düştüğü zaman İbn Sa'd emriyle, İbn Sa'd'ın emriyle bir mübariz, bir oradaki askerlerden birisi onun katline ikdam ittikte, onun katline çabaladığı zaman, yöneldiği zaman Hazreti İmam eğitti. Hazreti Hüseyin dedi ki, ey fakir, benim katilim sen değilsen, benim katilim sen değilsin. Bu emri kabihe ikdam etme. Bu çirkin emir için çabalama. Hayftır, korkarım ki, korkulur ki ateşi duzaha giriftar olasan. Korkarım ki cehennem ateşine yakalanırsın. Beni öldürürsen korkarım ki cehennem ateşine yakalanırsın. Ol mübariz giryan olup ağlayıp eğitti, dedi ki, ya İbni Resulullah, ey Allah'ın Resulü'nün oğlu, bu haldeyken sen henüz bize rahmedersen. Ulan yani ey peygamberin oğlu, sen bu haldeyken bize merhamet ediyorsun. Ehli hak olduğuna şekküm kalmadı. Senin hak ehli olduğuna, senin doğru olduğuna şüphem kalmadı. Ol mübariz bi mahaba, korkusuzca elindeki tiği müracaat kılıp elindeki kılıcı geri koyup İbn Saad'a havale kıldı. İbn Saad'a bıraktı, hani şey yaptı, biz hani öldürmeyeceğini belirtti. Mülazimler her taraftan mani olup onun İbn Saad'ın hizmetkarları her taraftan onu engellediler, önünü kestiler. Ana zahmlar urup ona yaralar açıp o yeganeyi zamanı, o zamanın yeganesini, yani o anda Hazreti Hüseyin'e ordu içinden sahip çıkan bir tek o olduğu için yeganeyi zaman, o zamanın biriciğini bedeni mecruhla, yaralı bir bedenle Hazreti Hüseyin huzuruna gelip eğitti. O öldürmeyeceğim, sen muhakkak hani hak olduğunu anladım, şüphem kalmadı diyen adam en sonunda yaralı bir bedenle Hazreti Hüseyin huzuruna gelip dedi ki, ya Hüseyin, senin için beni şehit ederler. Senin için beni şehit ederler. Hazreti İmam eğitti. Mücahitler ameli zayi olmaz. El kıssa, Her taraftan tiğler çekip, kılıçlar çekip Yezid'ün inamü iltifatı ümidine, Yezid'in nimetleri ve lütufları ümidine, onu Yezid'den lütuf ve nimetler alacaklarını ümit ederek ol emri kabihe, o çirkin emre ikdam ederlerdi. O çirkin emri yerine getirmek için çabalarlardı. Ama kimesneye bu şekavet müyesser olmayıp, ancak bu eşkıyalık, bu haydutluk kimseye kolay olmayıp iki kimesneye münhasır oldu. Yani bu işi başarmak kimse için mümkün olmadı. Ancak iki kişi için kolay oldu. Onlara has oldu. Biri Sinan bin Enes ve biri Şimri Zilcevşen. Sinan-ı Bedbaht istedi ki ol emre mübaşeret kıla. Ol emri iyi bir şekilde yapmak için o işe girişmek istedi. Mübaşeret kıldı Sinan bin Enes. Şimri bir devlet, o bedbaht Şimr sebkat idüp öne geçip ol hazretün sine-i bikinesine kadem bastı. O hazretin kinden temizlenmiş, yani kinsiz, onlara karşı asla kin gütmeyen sinesine, göğsüne ayağını bastı. Hazreti İmam gözün açıp dedi: Ey bedbaht, sana kim derler? Ey bedbaht, sen kimsin? Dedi. Ben Şimri Zilcevşenem. Hazreti İmam eğitti. Dedi ki, dameni zırh çihreyi napakünden götür. Yani zırhının eteğini, damenini artık bu kapatan yere damen etek diyorlar demek ki. Pis yüzünden, temiz olmayan çehrenden götür kaldır da seni göreyim. Ol bedbaht dameni zırhı ref edip, yani kaldırıp yükseltip, demek böyle yukarı doğru açılıyor. Ref edip çihreyi napakini, yani o pis yüzünü gösterdik de gösterdiği zaman Hazreti İmam gördü ki dişleri hınzır dişleri gibi dehanı pelidinden daşra çıkmış. Hazreti Hüseyin o şimdi Zilcevşen yüzünü açınca gördü ki, Hazreti Hüseyin görmüş ki o Şimri Zilcevşen'in dişleri domuz dişleri gibi o murdar ağzından dışarıya doğru çıkmış, daşra çıkmış, dışarı çıkmış. Dedi: Sadaka Resulullah. Allah'ın peygamberi, Allah'ın Resulü doğru söyledi. Bu bir nişanedir, bu bir işarettir. Zira vakıasında yani zamanında, ne zaman? Hazreti Resulullah peygamberin zamanında katlinden haber verip Hazreti Hüseyin'in katline haber verip vade-i katlin mukarrer etmiş idi. Onun katil zamanını, hani katledileceği olayını, vadesini hani haber vermişti. Kesin söylemişti. Mukarrar kılmıştı yani. Demişti. Ey Şimr, benim katlim sana mukarrer oluptur. Ey Şimr, benim katlim sana senin elindedir. Sana mukarrerdir. Burada mukarrer kelimesi karar kılmak, durmak anlamında aslında ama hani o kadar esnek bir anlam dünyası var ki metnin birçok yerinde cümle içerisindeki noktasına göre anlam vermek zorunda kaldık. Benim katlim senin elindedir. Amelinde taksir etme. Sakın amelinde, bu işinde kusur etme. Ama ey Şimr, ancak ey Şimr, bu vakit ne vakittir? Ve bugün ne gündür? Ve bu ay ne aydır? Yani biz şu an hangi zamandayız? Hangi gündeyiz? Hangi aydayız? Şimir eğitti. Muharrem ayıdır. Ve cuma günüdür. Ve namaz vaktidir. Hazreti İmam eğitti. Ey zalim! Bunun gibi şehri haram ve ruzu cemiyet ve vakti namaz ki, yani bunun gibi bir haram ayda. Arkadaşlar Arap aylarında haram aylar denen aylar vardır. Bu aylarda eski bir Arap geleneği olarak savaş yapılmaz, kan dökülmez. Yani bu düşmanlık yapılmaz. Çok dikkatli davranılır bu konularda. Bunu belirtiyor. Bunun gibi bir haram ayında ve cemiyet toplanma gününde, cuma günü ya, cemiyet günü ve vakti namazda, cuma vaktindeki hütebai İslam, İslam'ın hatibi ve rü'usu menabirde, o minberin başında ceddüm, dedem, yani Peygamber Efendimiz bir cuma günü minberde evsafın beyan ederler. Yani senin vasıflarını derler. Ve ubbada havvasu avam, ve orada küçük büyük, aşağı ya da yukarı ibadet edenler müteveccihi dergahı ma'bud olup, yani Allah'ın dergahına yüz çevirip yönelip edayı ibadet kılırlar. İbadet eder, ibadetlerini yerine getirirler. Sen nişe bu emri kabiha ikdam edersen? Yani sen neden hani bu çirkin işe çabalıyorsun, çabalamaya devam ediyorsun? Bari ey Şimr, yani bu zamanda namaz kılınır. Neden hani şey yapıyorsun gibisinden bir sitem ediyor. Sonra devam ediyor. Bari ey Şimr, göğsüm üzerinden durup bir miktar mühlet ver ki ben dahi leb teşne ile namaza meşgul olan. Durmak arkadaşlar, biz daha önce bu kanalda Yusuf-u Züleyha Mesnevisini okurken de görmüştük. Durmak, kalkmak demek.
Burada diyor ki bari ey Şimir göğsümün üzerinden kalk da bir miktarda zaman ver ki ben de bu kuru dudağımla namaz ile meşgul olayım ve çün namazda iken şehit olmak bana mirastır. Ben dahi ol saadeti bulayım ve ben de o saadeti bulayım. Şimri bedbaht ol hazretin sinesinden durup, o bedbaht Şimir o hazretin sinesinin göğsünün üzerinden kalktı ve ol hazrette ol miktar kudret var idi. O kadar güç var idi ki oturup kıbleye müteveccih olup namaza iştigal etti. Oturdu, kıbleye yöneldi ve namaza meşgul oldu. Ol vakit bir vakt idi ki, o zaman bir zaman idi ki, Sultanı Seraperde-i Tarami Çağrım, dördüncü kubbenin otağının sultanı kim arkadaşlar? Burada bir astroloji bilgisiyle karşılaşıyoruz. Güneşten bahsediyor. Güneş dördüncü kat semadadır arkadaşlar. İslam kozmolojisine göre, daha doğrusu Orta Doğu'daki genel kozmoloji anlayışına göre Güneş dördüncü kat semadadır. Burada da yine ondan bahsediyor. Dördüncü kat semanın, dördüncü kubbenin perdedar, hani otağının sultanı, Siham-ı şuaın, ışıklarının oklarını haru haşaka urup, yani dik çalı çırpıya vurup pare pare kılıp onları parça parça edip ve şemşiri şaasın, yani parıltısının kılıçlarını kühsare çalmaktan, dağların tepelerine çalmaktan sındırıp, kırıp yani kesti. Yani o yüksek hararetli ışık vermesini kesmiş güneş. Zevale müteveccih olmuştu. Zeval arkadaşlar yok olmak. Yani böyle iyice ışığını kesmiş güneş. Zevale yok olmaya yönelmişti. Ve hutebayı ümmet minbere çıkıp, ümmetin hatipleri minbere çıkıp İnnallâhe ye'mürü bil adli vel ihsani ve itâizil gurba ve yenha anil fahşâi vel münkeri vel bâi yaizüküm lealleküm tezekkerûn. Mev'izasın. Bu arkadaşlar bir ayet olması lazım. Cuma hutbelerinde çok fazla okunur. Yani çok fazla okunur değil, hutbenin içerisinde bu da o aşamalarının. Ne demekmiş? Şüphesiz ki Allah size adaleti, iyiliği, yakınlarınıza yardımı emreder, kötülüğü, fenalığı ve zulmü yasak eder. Bunları aklınızda tutasınız diye size öğüt verir.
Konuyla ne kadar alakalı değil mi? Mevizasınca, meviza arkadaşlar öğüt, nasihatince zalimlere ilka bulunup, zalimleri o nasihati verip onların kalbine yerleştirip ve müezzin minarelerden İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi, yani şüphe yok ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Zemzemesin cihana salmıştı. Zemzeme arkadaşlar eda nameli ses. O namesini cihana salmıştı. Filvaka gerçekten eğer ki ol vakt o zaman alemi surette, suret aleminde ehli delaletün delalet sapkınlık ehlinin kevkebi ikballeri, talih yıldızları, dereceyi rifatte, o yükseklik derecesinde İbn Saad ve sair ümerayı leşkeri Yezid askerinin emirlerinin diğerlerini birbirine tehniye-i zafer verip, yani onların yıldızları birbirlerine galip geldiler diyor. Onlar yıldızları galip geldi gerçekten ve birbirlerine zafer tehniyesi, tehniye kutlama, birbirlerine zafer kutlaması verip ümmidi iltifatu inamla, nimetlerin ve lütufların ümidiyle neşatı tamam bulup, tam bir mutluluk bulup ve Yezid ve Ubeydullah Ziyad mesnedi hükümetlerinde Ubeydullah Ziyad ve Yezid'in hükümetlerinin gücüyle, onların hükümetine dayanan güçle mecalisi tarab, yani bir eğlence, şenlik meclisi tertip edip naz-ı nuşla, nazla ve yiyip içmenin zevkiyle meşgulü ayşu tarab olmuşlardı. Yine şenlik ve yiyip içmekle meşgul olmuşlardı. Ehli beyti imamın evinin halkı nevaibü ahsanı kemale yetüp, nevayip arkadaşlar belalara ve hüzünlere, tam bir olgun bir belaya ve hüzne yetip Hüseyin ve sair şüheda, Hüseyin ve diğer şehitler alude-i hakühun, kan ve toprağa bulanmış deşti Kerbela merkepleri, Kerbela çölünün binekleri paymali olup, ayak malı olup, muhattarat-ı harem serayı nübüvvet, nübüvvet sarayının, peygamberlik sarayının hanımları rikkati kalple, kalp inceliğiyle küştelerin, ölülerini, maktulleri, öldürülmüş olanları pare pare beraberlerinde götürüp, parça parça beraberlerinde götürüp, başları üzere, onların başları üzerine mücerret tiler müşahede kılıp, kınından çıkmış çıplak kılıçlar koyup, onu görünür bir şekilde, müşahede bir şekilde koyup, ızdırabı tamamla tezelzül bulmuşlardı. Tam bir ızdırab ile sarsılmışlar idi diyelim. Burada arkadaşlar bitiriyoruz. Yarın son bölümde genel hatlarıyla olayı tamama erdireceğiz İnşallah diyorum. Görüşmek üzere YouTube.